Değil misiniz? He?
Hepiniz niye aynı paraya odaklandınız? Ne var burada?
Çekiyor diye.
Bu yıl işte dünyada olduğu gibi ülkemizde, ilimizde, bölgemize de kuraklık maalesef had safhadaydı. %80, %90'larda. Bu da hem hayvan yetiştiricilerimizi hem tarım sektöründeki insanların, çiftçilerimizi çok olumsuz yönde etkilemiştir. Yağışların az olmasından dolayı barajdaki su seviyesi düştü. Bundan dolayı kuru tarım yapan çiftçilerimiz zaten zarar etti. Sulu tarım yapana da yarı kuru duruma düştüler. Bundan dolayı da büyük yem sıkıntısı çekilmektedir. Zaten ilimiz küçükbaş hayvancılık bölgesidir. Yani ülkemizin 3 milyon, ilimizin 3 milyon, 3 milyondan fazla şey vardır. Küçükbaş hayvan vardır. Bunun yazın yaylalardadır. Bu da şu anda kurak yaylalarda kurak olduğu için kuraklıktan dolayı yaylada şu anda ot ve su sıkıntısı yaşamaktadır. Bundan dolayı da şimdiye kadar daha yeni biçmeye başlandı. Saman az olmasından dolayı şu anda beyaz saman 1200 ile 900 arasında, 9 lira arası, kuruş arasında değişmektedir. Bu da çiftçilerimizi kara kara düşündürmektedir. Hatta bir Kurban Bayramı'ndan sonra daha da zor şartlar onları beklemektedir. Çünkü kışa doğru artık yüksek yem fiyatlarından dolayı hayvan üreticilerimiz hayvanlarını bir anda ellerine çıkarmak zorunda kalacaklardır. Şu anda bunun şeyini yaşamaktadırlar. Kurbana birkaç gün sayılı gün var. İçeride beside hayvanı olan insanlarımızın bir kısmı hem küçükbaş hem büyükbaş hayvanı olanlar bir kısmını batıya doğru götürdüler. Kurbanlık olarak götürdüler. Oradaki fiyatları bilmiyoruz. Şu anda burada danalar 15 bin ile 20 bin arası değişmektedir. İnek 5 bin ile 7 bin arasında değişmektedir. Koçlar 2000 ile 2500 arası, 2700'e kadar değişmektedir. Yani geçen sene nazaran koyun fiyatı normal seyretmektedir.
Yani şu andaki durum bu. İşte rakımı yüksek olan yaylalarımız vardır. Şimdi hayvanların çok küçük başlarını özellikle çoğu şeydedir, yaylalardadır. Şimdi bu kuraktan dolayı yavaş yavaş eğer bu birkaç güne kadar da bir yağmur yağmasa yüksek rakımlı yaylalarımıza asıl sorun orada o zaman başlayacaktır. Oradaki üreticilerimiz hem su hem yem sıkıntısı çekeceklerdir. O da onları şu anda bayağı sıkıntılı bir dönem beklemektedir. Yani şu anda bir yağmur yağmasa.
Söyleriz, o önemli değil. Bakarsın, işine yaparız. Fiyatını söyleriz. Resmini yine abi. Ya o resim ben.